Das so mit dem Telefon, ja. Schön. Ja. Das geht zum Sicherheitsschrank.
Ja.
Ja.
Ich. Wo ist denn der Steffen?
Jo. Naja, ansonsten, das, was wenn das da so stimmt, äh, ist das das häufig.
Einen Moment, ich gebe mal den Herrn Bresser, das ist der Leiter der Hauptstelle, der kann Ihnen ein paar Informationen geben.
Besser.
Ist er da?
Statisch die Abend auseinander, dann zwanzig Mann oder was.
Bist du hier?
Ich wollte nur gucken, du bist mit denen fertig?
Ja, um siebzehn Uhr rufen die nochmal an.
Ja, okay.
Ja, das ist äh,
Nee, Z D F und die anderen Kollegen.
Aber ein Haufen, ne? Zusammen.
Aber wir laufen zusammen.
Ja, du machst Alles gut.
Aber wir laufen zusammen.
Gut. Ihr sucht euch ja jetzt noch Feierabend?
Ja. Und ich warte
Was
Birazdan belki şey...
Şimdi
Hast du schon Kaffee?
Bu görmüş olduğunuz elbise C S A elbisesi. Herhangi bir e, kimya kazası oldu mu kurtarıcı komple oksijen makinesiyle, bütün takımıyla bunun içine giriyor ve bütün e, kimyasal kazalarında ne olursa olsun ona bir şey olmama şartıyla yani rahatlıkla hareket edebiliyor içinde. Ve aşağı yukarı dört saat sürüyor. Çünkü önemli olan sepici bir hastalık, kimyasal kazasından sonra sepici bir hastalık geçmesin elemanlara veya topluma. Özel kimyasal sanayisinde kullanılıyor veya bir tür kimyasal taşıyan bir tür olursa itfaiyeciler giyiniyorlar kendilerini korumak için.
Hı hı.
Burada işte istediğini yapabiliyorsun. Burada bütün her türlü Kendi sağlıkları için ve her an için, her an için bir kaza ya da felaket olursa devamlı hazır şekilde. Flüssigkeitstank. Und wenn die Leute aus, aus dem Silo rauskommen, von dem Container, kommen die voll hier in einen Tank rein, wo die dann äh, sofort reagieren und löschen müssen. Dieser ganze Raum wird dann nochmal zusätzlich aufgehangen.
Dann äh, Gas
Und so verraucht waren die Verhältnisse auch unter Tage, wenn es brennt und explodiert, dass die Leute dann keine Sicht mehr haben und sich nur noch äh, flüchten und retten können. Filter aufsetzen und äh, wenn der letzte Mann dann durch ist, bitte Bescheid geben. Ende der Durchsage. Bu gördüğümüz ateş arkamızda her an için e, dünyanın her tarafında madende yer altına rastlanmaktadır. Çünkü e, yer altında gaz birikiyor. Bizim bildiğimiz grizu gazı ve gaz e, kömürden, taştan çıkıyor. Küçük bir kıvılcım yetiyor bu gazı böyle gördüğümüz şekilde alevlendirmek için. Ve her türlü ölçüm aletleri var. Bir yerde yangın çıktı mı gazları ölçüyor, dumanları ölçüyor. Ondan e, alarm geliyor. O önler, önlemler olduğu için yani felaketin büyümesine pek yol açılmıyor, verilmiyor. Almanya'daki iş güvenlik tedbiri çok ciddiye alınıyor ve önemli olan elemanın sağken onun tedbirini almak. Çünkü sakatlandıktan sonra çok zarara gider ve masraflı olur diye ve iş işten geçti o zaman. Onun için önceden önlemini alınır ve herhangi bir faaliyet ya da bir olay oldu mu bunun nedeni hemence araştırılır. İlerisinde bu türlü olayları önlememek için. Ve Almanya'nın özel bir tarafı da varsa çift raylı kontrol sistemi var. İş kanunlarından hariç ve müsteşarlar ve devlet sigortası, onlar bağımsız, her an için her iş yerini denetleme yapıyorlar ve herhangi bir eksiklik ve ya da uyan kanunlara aykırı bir iş yapılırsa cezalandırma hakları var ve en kötü sonuç iş yerini kapatma hakkı da var, yetkisi ve hiçbir yönetici bu riske girmemek, girmek istemez.
Başka türlü şey giyinirse zaten yer altına inmek yasak. Ve her e, işçi yanında mecbur e, filtresini de e, taşıması lazım. Çünkü biliyor ki herhangi bir kaza esnasında bir felakette o filtre onun hayatını kurtarabilir. Buradaki filtreler öyle yapılmış ki doksan dakika o adamı koruma fonksiyonu vardır. Ve doksan dakika içinde herhangi bir maden ocağı olursa olsun kendini devamlı temiz hava bölümüne kurtarma imkanı vardır. Almanya'da su barajları var. Mesela gaz önceden çekiliyor. Yani patlamayı önlemek için ve kömür tozlarını artık nemli tuttular mı tutmadılar mı onu da bilmiyorum. İşin önemli tarafı Türkiye'de kanunlar var. Kanunlara uyuldu mu uyulmadı mı ön tedbirde herhangi bir ihmal var mıydı yok muydu onları tespit edilmesi lazım. Buna inanıyorum ki belki işletmeciler kısa bir vade için kar yapıyorlardır ama uzun vadeli zarar yapıyorlar. Çünkü her kaza sakatlık işletmeci için daha pahalı mal oluyor. Onun için devamlı kendi elemanını el üstünde tutması lazım. İlk önce sağlık, ondan sonra üretim. Almanya'da olan bizim e, yangın çıktıktan sonra söndürme olayı değil. Önemli olan bu türlü e, olaya gelmemek için her türlü çaba göstermemiz. Yangın çıktıktan sonra zaten hani iş işten geçti, her şey geç oldu. O zaman sadece bizim görevimiz artık e, yer altında sakatlanan, artık bir yerde kapalı olan ölüleri kurtarmak, yer üstüne çıkartmak. Onun için bizim amacımız, ilk görevimiz bu türlü yangın olayına, patlama olayına gelmemesi için ön planda yapılacağımız müdahale, müdahaleler. Şimdi bugünden sonra, bugünden itibaren inşallah bazı şeyler değişir ve fikirler de değişir. Allah yakınlarına başsağlığı diliyorum. Artık inşallah boşuna ölmemiş olurlar. Bunların öl-, can vermeleri herkes için bir vesile olmuş olur.
Haben Explosionsschutz an allen elektrischen Einrichtungen und haben äh, Wassertrugsperren, die, wenn es zu einer Explosionszündung kommen könnte, den Bereich der Auswärtigen